Merhabalar arkadaşlar, C++'a giriş dersine hoş geldiniz. Öncelikle C++ hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. C programlama dilinin bir üst kümesi olarak nitelendirilir C++. Nesneye yönelik bir programlama dili olduğu için C programlama dilinden çok çok daha basittir. Bu yüzden öğrenmemeniz gibi bir durum olmayacak arkadaşlar. Sadece aklınızdaki, içinizdeki ön yargıları bırakmanızı istiyorum. Lafı fazla uzatmadan programları anlatırken kullanacağım derleyiciyi tanıtmak istiyorum. Ben Dev C++ üzerinden anlatımı yapacağım. Dev C++'a girerek Download Page, Downloads bölümünden SourceForge'a tıklayarak Dev C++'ın setup dosyasını indirip kurabilirsiniz. Ben şimdi aynı şeyleri bir daha yapmak istemiyorum. Zaman kaybı olmasın. Ben de zaten önceden yüklüydü. Açıyorum Dev C++'ımı. Bu programı ilk defa açanlar gördüğü zaman şaşırabilirler. Çünkü çok uzun şeyler var, karışık şeyler var, bir sürü şeyler var. Şimdi ben eğer hepsini tek tek anlatmaya başlarsam eminim ki yarısına geldiğimde videoyu kapatacaksınız arkadaşlar. O yüzden yeri geldiğinde anlatmayı düşünüyorum hepsini. Şimdi başlayalım. Ufaktan bir program yazalım mesela. Dosya yeni diyoruz ve kaynak dosyası diyoruz. Gördüğünüz gibi ctrl-n ile de aynı şeyi yapabilirmişiz. Program bölümü açıldı. Gördüğünüz gibi isimsiz bir adında bir isim oldu. Yazıyoruz şimdi. Şu an bu kodlar size yabancı gelebilir. Daha sonradan hepsini açık açık anlatacağım. Using std cin dedim. Main'imi giriyorum. Int x diye bir şey yazıyorum. Cout. Genelde bütün eğitimlerde, bütün programlama dili kitaplarında program ne olursa olsun fark etmiyor. Hello World ile başlanır. Biz de geleneği bozmayalım arkadaşlar. Yazıyoruz. Ve programımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Şimdi bir şeyler yaptık, yaptık, yaptık. Burada Hello World dedik. Az önce dediğim gibi bunları yeri geldiği zaman anlatacaktım ve çalıştıra geldik. Derle diyoruz. Programcılığa yeni başlayan arkadaşlar derlenin ne olduğunu bilmeyebilirler. Derle, eğer programı ilk defa derliyorsak bize kaydetmemiz için bir alan açar. Programı kaydettik, deneme adında olsun dedik. Ve burada derliyor. Eğer bir hata varsa yazdığımız programda şurada şurada hata var diyor. Eğer hata yoksa done diyor. Yani başarılı, hatasız, sıfır hata.
Sonra derledikten sonra çalıştır diyoruz. Gördüğünüz gibi program açıldı. Hello World yazıyor. Bu kadar kod yazıyoruz ve bize sadece cout içine yazdığımız Hello World'ü gösteriyor. Ben de programcılığa ilk başladığım zaman, programlamaya ilk başladığım zaman açıkçası korkmuştum biraz. Bu kadar, yani şu kadarcık bir şey yazmak için bu kadar kod yazmanın ne anlamı var demiştim. Bu kadar zor olur mu demiştim. Ama sonradan işin esprisini anladığınız zaman ne kadar kolay olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ufak ufak anlatmaya başlayalım. Include içermek demek. Diyez include. IO stream yani input output, giriş çıkış stream kütüphane dosyasını içerir diyor. Şimdi peki bunlar ne? Using std cout. Örneğin mesela şunu silelim. Tekrar her değişik nokta bile koysak her değişiklikte derle diyoruz. Ondan sonra çalıştır diyoruz. Eğer derle demezsek bir önceki kaldığımız şeyi çalıştıracak. Mesela bakalım, çalıştırdı. Ama derle dersek son yaptığımız değişiklikleri alır, ondan sonra çalıştır dememizi izin verir. Ne dedi? Bir hata verdi. Cin'i kırmızıyla gösterdi. Bakıyoruz. Gördüğünüz gibi cin tanımlanmamıştır diyor. Çünkü biz burada az önce cin'i tanımlamıştık. Cout için de geçerli bu arkadaşlar. Programlar o kadar aptaldır ki siz 30 defa hatasız bir programı yazsanız yazsanız, çalıştırırsanız, uygulasanız ama 45. seferde mesela şurada bir cin'i tanımlamasanız program size yine bu hatayı verir. Çünkü insanlar gibi değildir arkadaşlar. Tecrübe sahibi olamazlar. Siz programı kapattığınız anda bütün her şeyi sıfırlar ve buradan dosya yeni kaynak kodu dosyası dediğiniz zaman artık her şey sıfırlanmıştır programda. Her şeyi tanıtmanız gerekir. Şimdi devam ediyoruz. Bu yüzden bunları tanımladık. Ardından main'e geldik. Main nedir? Main her programda olması gereken ana fonksiyondur. Parantez açılıp kapanır. Bu parantezlerin içine bir şeyler yazılır. Tabi onlar ileriki derslerde arkadaşlar. Daha sonra süslü parantezleri açıp kapatırız. Bu süslü parantezlerin içine bütün her şeyi yazarız arkadaşlar. Int x dedik, cout dedik, cin dedik. Şimdi int x. Şimdi integer x. Yani x'in bir tam sayı değeri olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bunun yerine char var, float var vesaire vesaire. Onları ilerleyen derslerde daha ayrıntılı işleyeceğiz. Sadece şimdi int x'i x'in bir tam sayı olarak tanımladığımızı farz edelim. Ardından cout şöyle bir işaret gelmiş arkadaşlar. Tırnaklar içinde hello world. Gördüğünüz gibi satırlar noktalı virgülle bitiyor. Bunu kesinlikle unutmamamız gerekiyor. Yoksa hatayla karşılaşırız. Hello world dedik. Noktalı virgülle bitirdik. Ardından cin şöyle bir işaret geldi ve x dedik. Şimdi şunu niye yaptık arkadaşlar? Ya da x'i niye tanımladık? Sadece bir hello world göstermek isterken bunları niye yazdık? Silelim.
Derle diyelim. Hatayla karşılaşmadık. Çalıştır diyelim. Gördüğünüz gibi program açıldığı anda kapanıyor. Ama az önce böyle değildi. Çünkü az önce şöyle bir şey vardı. Bunun anlamı cin bizden klavyeden bir harf, bir karakter girip enter'a basmamızı istiyor. Yani biz şöyle yapalım. Derle. Çalıştır deyince bu 100 saat burada da kalsa kapanmayacak. Çünkü bizden bir karakter girmemizi bekliyor önce. Bir karakter girelim mesela klavyeden. L harfine basalım. Enter dediğimiz anda kapanacak. Bizi bekliyor yani arkadaşlar program. Şimdi cout ne demek? Cout, C'de C programlama dilini bilenler printf'ten hatırlayacaklardır. Printf'te şöyle bir şey vardı. Bir şey yazardık içine. Bu programda bize çıktı olarak gelirdi. Yani ekrana basardı. Cout tamamen aynısı arkadaşlar. Bu işareti de şöyle aklınızda tutun. Cout, out çıkış olarak düşünün. Oklar dışarı doğru. Cin, cin scanf'ten gelsin. Bir şey almayı, bizden bir karakter almayı bekliyor. Cin, in giriş olarak düşünün. Oklar içeri doğru. X. Şimdi şöyle yapalım. Ardından da zaten süslü parantezle kapadık. Ardından biz bir şey daha yazmak istiyoruz diye düşünelim. Mesela ne yazalım? Hello world, ben geldim. Tabii ki noktalı virgülü unutmuyoruz. Derle diyoruz. Ve çalıştır diyoruz. Gördüğünüz gibi Hello World ben geldim yazdı. Ama fark ettiyseniz ben burada Hello World'da ben geldim'i alt alta yazdım. Ama program içinde bunları yan yana yazdı. Ben böyle yapmak istemiyorum. Yani ben geldim'i Hello World'ün altına yazmak istiyorum. Bunun için yeni bir şey daha tanımlamamız gerekiyor arkadaşlar. Cout endl, yani end line, yeni satır anlamında. Şimdi bunu çalıştırıyorum, derle diyorum. Burada bir şey göstereceğim. Evet. Burada bir hata verdi. Ne dedi? Endline tanımlanmamıştır diyor. Yani cin'i, cout'u nasıl tanımladıysak endline'ı da öyle tanımlayın diyor. Tanımlayalım tabi. Using std endl. Şimdi hata vermeyecektir arkadaşlar. Artık tanımlamamızı yaptık çünkü. Çalıştır diyoruz. Gördüğünüz gibi Hello World'ün altına ben geldim yazdı. Niye yazdı? Çünkü endline'ı kullandık. Yani Hello World'ü yazdıktan sonra noktalı virgül koydu. Ardından endline'ı okudu. Bu endline bir alt satıra inmemizi sağladı. Bir alt satıra da <laughs> ben geldim yazdı. Dilim sürçtü arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben geldim yazdı. Şimdi bunu kapatalım. Peki şimdi şey diyeceksiniz. Ben böyle alt alta paragraflar halinde bir şey yazmak istiyorum. Her seferinde cout mu yazacağım? Yani bir cout, 500 tane cout yazmanın ne esprisi var diyeceksiniz. Doğru diyorsunuz. Şunları silelim.
Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Noktalı virgülü kaldıralım. Çıkışımızı yapalım. Noktalı virgülü kaldıralım. Çıkışımızı yapalım. Şimdi burada ne yaptık? Cout'u bir kere kullandık. Çıkış hello world. Cout'u kullandık. Çıkış endline. Cout'u kullandık. Çıkış ben geldim. Noktalı virgül. Peki burada niye noktalı virgül kullanmadık? Az önce kullanmıştık. Yine kullanalım. Derle diyelim. Hata verdi. Ne dedi? Bundan önce noktalı virgül kullanılmış dedi. Onu kaldıralım. Çalıştır diyelim. Derle diyoruz. Ve hata bulmadı. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi az önceki alt alta 3 tane cout'la yaptığımız işlemi bu sefer tek satırda yapmış olduk. Hello World yine aynı şekilde yazdı. Çıkış endline yani yeni satır dedik. İndi alt satıra. Çıkış ben geldim dedik. Noktalı virgülü bitirdik. Alta ben geldim yazdı. Gördüğünüz gibi uzun uzun cout'lar yazmak yerine tek satırda çıkışları kullanarak aynı şeyi elde edebiliyorsunuz. Peki bu derste ne öğrendik arkadaşlar? Bu derste bütün her şeyi tanımlamamız gerektiğini öğrendik. Bir programda main fonksiyonun kesinlikle olması gerektiğini öğrendik. Cout'un içine yazdığımız şeylerin ekrana basıldığını öğrendik. Cin'in ise bizden bir şey beklediğini öğrendik. Cin'in içine yazdığımız şeyin. Ayrıca şunu unutmayalım arkadaşlar. Out çıkış işaretleri, cin de giriş işaretleri. Cout içine tırnaklar yapıyoruz. Ve en önemlisi arkadaşlar bu derste öğrenilmesi gereken satırlar noktalı virgülle bitiyor. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.